Geceler kurşun gibi iner üstüme birden. Hayalin çıkıp gelir uzaklardan karşıma. Sonra yüreğimi bir kara sevda tutar. Ama sen duymazsın duyduğumu. Aa. Ne bir türkü söylersin gizlice ağlayarak. Ne bir akşam içinde bir yara göz göz açar. Ne efkar basar seni akşamları ansızın. Ne uykuların kaçar. Konuşsam bir türlü, sussam bir türlü. Yıllar yılı içimde büyüyen sırsın. Bir sigara dumanına uzanır gibi usulca dokunsam saçlarına kırılırsın. Kaştım şehir şehir çok uzaklara. Boşuna gurbet acısı tattım. Oyalandım, durdum seni unutmak için. Kendimi boşuna aldattım. Anladım faydası yok uzak kalmanın artık. Seni kader çizgisiyle alnıma yazan haktır. Unutmak ne mümkün gözlerinin rengini, Seni çılgın gibi sevmek yaşamaktır. Bir serin rüzgarsın yüzüme vuran, Yüreğimi yakan bir avuç korsun, Gökler biliyor sevdamı, Taş duvar.